Ses olaylarıyla beraberiz. Ses olayları acaba nasıl gerçekleşir? Hangi durumda karşımıza çıkar? Öncelikle bunun üzerinde duralım. Yani ses olaylarına yol açan etkenler üzerinde durmamız gerekiyor. Buna göre bakacak olduğumuzda temelde sebebimizin ses olaylarına yol açan sebeplerimizin başında seslerin özellikleri ve işlevleri gelir. Nasıl yani? Şöyle düşünelim. Bir ses mutlaka başka bir sesin komşuluğunda bulunur. Ve birbirinin komşuluğunda bulunan bu sesler bir şekilde birbirini etkileme yoluna gider. Baskın özellikleri olan bir ses, örneğin m ünsüzünün yuvarlaklaştırıcı etkisi vardır ve komşusunu mutlaka etkilemeye çalışır. Ya da bu şekilde gelişimi içerisinde karşımıza çıkar. Aslında bir anlamda şu atasözünün özelliği bunu açıklar. Hani körle yatan şaşı kalkar misali, sesler de birbirinin yanında olduğunda bir şekilde birbirini etkileme yoluna gider. Bu anlamda seslerin özellikleri ve işlevleri ses olaylarına yol açması bakımından önemli olacaktır. Ve bu niteliği bilmemiz temelde ses olayının tespitinde bize kolaylık sağlayacaktır. Ses olaylarına yol açan etkenler arasında tarihsel nedenler de önemlidir. Tarihsel nedenler olarak derken neyi kastediyoruz? Şunu kastediyoruz. Örneğin hiç düşündünüz mü bilmiyorum. İp ifadesi Türkçe bir kelimedir. Gök kelimesi de Türkçe bir kelimedir. İpi aldım diyecek olduğunuzda oradaki P'nin yumuşamadığını görürsünüz. Ama göğü kucakladım diyecek olduğunuzda, ki bir şiir ifadesi, diyecek olduğunuzda oradaki K ifadesinin yumuşadığını görürsünüz. Halbuki dil bilgisi kitaplarında şu şekilde bir şey karşımıza çıkar. Derler ki tek heceli ifadeler yumuşamaz. Yo, yumuşayabilir. Örneğin gök kelimesi Türkçe değil mi? Gök Tenri'den gelen gökten bahsediyoruz. Ya da gökle ilgili olan onlarca ifadeden bahsediyoruz ki en eski kaynaklarımızda var. Türkçedir. Peki gök kelimesindeki K yumuşuyor, ip ifadesindeki P yumuşamıyor. Bunun sebebi ne? Aslında bunun sebebi tarihsel olarak ifade ediyoruz. Aslında tarihsel derken neyi kastediyoruz? Ta ana Türkçe döneminde, belki daha öncesinde buradaki ünlü, yani gök ifadesindeki ö'nün uzun olması gerektiğini düşünüyoruz. Aynı şekilde ip ifadesindeki i'nin de kısa okunuyor ya da söyleniyor olması gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden ünlüsü uzunsa yumuşamaya uğruyor, Ünlüsü eğer kısaysa, yani söyleyişi çok uzun değilse bu anlamda herhangi bir yumuşamaya ya da ötümleşmeye sebep vermiyor. Yani tarihsel bir şekilde araştırabileceğimiz bir konu olduğu için biz buna tarihsel nedenler diyoruz. Bir de en az çaba yasası denen bir konumuz var. Bu ne? Aslında insanoğlu eringen bir varlıktır. Yani olabildiğince her şeyi pratik yoldan, kendini yormadan halletme yoluna gitmeye çalışır. Aslında bu dilde de ya da konuşma durumunda da karşımıza çıkan bir olaydır. Olabildiğince kendisinin kolayına giden neyse onu yapmaya çalışır. Örneğin film kelimesi aslında LM ile biter ama biz bizim kolayımıza geldiği için ya da Türkçe'de söylenişi daha kolay olduğu için konuşurken film deriz. Bu şekilde bir konuşma yapısı ya da ifadesi en az çaba yasası ile ilgili bir olaydır. Ayrıca Türkçe'de çok ilginç bir şekilde nedensiz ön damaksıllaşmalar da söz konusu olmuştur. Nasıl yani? Bu arada ön damaksıllaşma neydi bir hatırlayalım. Ön damaksıl ince ünlüler demekti. Art damaksıl kalın ünlüler demekti. Buna göre bakacak olduğumuzda bazı kelimelerde durduk yerde incelmeler, yani ön damaksıllaşmalar söz konusu olmuş. Yani bir sesin bir sesi etkilemesi yok. Tarihsel herhangi bir nedeni yok. Durduk yerde birkaç kelimede biz incelme görürüz. Örneğin ne mi? Anne kelimesi aslı anadır. A ifadesinin anne ifadesi diyecek olduğunuzda A'nın E olması bir ön damaksıllaşma örneğidir. Onun haricinde elma kelimesine bakacak olduğunuzda ki ünlü uyumumuza uymuyor gördüğünüz gibi büyük ünlü uyumuna. Aslının biz alma olduğunu biliyoruz. En eski kaynaklarda da alma biçimiyle geçiyor ama biz buna elma diyoruz şu an. Bu şekilde bakacak olduğumuzda, yani bu örneklere de bakacak olduğumuzda Türkçe'de kimi zaman bazı kelimelerde incelmelerin ya da diğer adıyla ön damaksıllaşmaların olduğunu görebilmekteyiz. Bir diğer yol açan etkenlerden bir tanesi C, Ç, Ş ki bunlar özellikle damak ünsüzleridir hatırlayacak olursanız diş damak ünsüzleridir. Bir de yine damak ünsüzü olmak üzere tabii ki daha geride Y ünsüzünün C yani Y, C, Ş ünsüzlerinin ön damaksıllaştırıcı etkisi vardır. Dedik ya sesler birbirini etkileyebilir diye. Bu sesler özellikle ön damaksıllaştırma olarak diğer sesleri etkilemeye çalışır. Örneğin tarihi olarak biz yana ifadesi diye bir şey görürüz ama günümüzde bu yine olmuştur. Allah Allah. Şöyle bakacak olduğunuzda A var.
İşte A var. Yani kalın ünlülerimiz var bu anlamda. Ama yine diyecek olduğunda i ince, e ince. Peki bu niye oldu? Şöyle düşün. Y kendisinden sonra gelen A'yı yana dedik ya, A'yı bir şekilde inceltmiş, i yapmış. Dolayısıyla i olunca, ince olunca kendisinden sonra gelen A'yı ise bir şekilde bu i etkileyerek E'ye dönüştürmüş. Ama başlangıcı ya da bu değişimi başlatan ne? Y'dir. İşte bu şekilde C, Ç, Ş, Y'nin ön damaksızlaştırıcı etkisinin olduğunu biliyoruz. Bu Y başa bela bu anlamda. Y başka bir nedenden dolayı da karşımıza çıkar. Kendi başına daraltıcı etkisi de vardır. Az önce gördüğünüz gibi A ifadesi geniş bir ünlüydü. Hani sadece inceltmemiş, aynı zamanda daraltmıştı yana yine diyecek olduğumuzda. Y'nin Türkçe'de genel olarak bir daraltıcı etkisinin olduğunu da bilelim. Ya da biliyoruz zaten. Klasik dil bilgisi kitaplarında ya da geleneksel dil bilgisi kitaplarında bununla ilgili çok fazla örnek görmüşsünüzdür. Örneğin bekliyor ifadesinin bekliyor olmasının sebebi yor eki değil aslında. Yorun başındaki y'den kaynaklıdır. Dolayısıyla bekliyor, bekliyor şeklinde karşımıza çıkar. Ya da gelmiyor ifadesindeki e, M'deki e gelmiyor, gelmiyor şeklinde karşımıza çıkar. Dolayısıyla bu daraltma mıdır? Evet. Hatta bazen de y tek başına, örneğin diyor diyecek olduğunuzda demekten, yiyor diyecek olduğunuzda yemekten geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla burada etken olan şey ne? Aslında y'dir. Y'nin daraltıcı etkisinden kaynaklı olarak gerçekleştiğini biliyoruz. O zaman biz deriz ki, ya da bütün bu örneklere bakarak şu sonucu çıkartabiliriz Türkçe için. Y'nin daraltıcı etkisi vardır arkadaşım. Dedik ya seslerin özellikleri, ona devam ediyoruz. Örneğin Türkçe'de B, P, M, V, W'den bahsediyorum. Ya da diş dudak F, V, F, V'den bahsedecek olduğumuzda, ki bunların hepsi dudak ünsüzleridir ya da dudak özelliği taşır. Bu ünsüzlerin de yuvarlaklaştırıcı etkisi söz konusudur. M ifadesi komşuluğundaki ünlüyü yuvarlaklaştırabilir gibi düşünelim. Örneğin hamur diyecek olduğunuzda hamur oluyor. Aslında kelimenin orijinalinin hamur olduğunu biliyoruz. Bir süre sonra bu hamura dönüyor. Üst üste tekrarlayın. Yani hamur, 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 hamur diye döndüğünü ya da ı'nın bir şekilde yuvarlaklaştırıldığını göreceksiniz, yuvarlaklaştırdığını göreceksinizdir. Dolayısıyla M'nin burada ı üzerinde bir etkide bulunarak yuvarlaklaştırdığını biliyoruz. Çamurdur, hamurdur vesaire şeklinde örnekler zaten çokça bahsedilen örneklerdir.
Dolayısıyla ne dedik toparlayacak olursak, dudak ünsüzlerinin yuvarlaklaştırıcı etkisi vardır. Diğer bir konumuz ise dar orta hece ünlüsünün düşmesi. Aslında Türkçe'de genel olarak vurgunun sonda olduğunu gördüğümüzdeki biliyoruz. Bu anlamda sona kayınca vurgu orta kısım mutlaka zayıf kalacaktır. Zayıf kalan bu kısım düşme yoluna gidecektir. Örneğin alın, alnı, burun, burnu diyecek olduğunuza dikkat edin. Ünlü düşmesi çoğunlukla %90 Türkçe'de orta hecedeki dar ünlüler I, I, U, Ü gibi ünlülerin düştüğünü görürüz. İşte bu anlamda dar orta hece ünlüsünün bir şekilde düşmesi söz konusu olur. O yüzden dar orta hece vurgusu zayıf olan bir alandır. O yüzden düşüyor sonucunu çıkartabiliriz. Bir diğer konumuz zayıf ı ünlüsünün ön damaksılaşma özelliği vardır. Daha doğrusu bu konunun özeti şu. Türkçenin en zayıf ünlüsü ı'dır. Türkçenin en güçlü sesi ünlüsü ise bu arada a'dır. Bir zayıf aslında bir olayla karşı karşıya kalacak olduğunda kendini değiştirme yoluna gider. Bu anlamda bakacak olduğumuzda örneğin bıt kelimesi zamanla oradaki ı bite dönmüştür. Kanı ifadesinde ı vardır. Kani hani şeklinde dikkat edin, oradaki ı i'ye dönmüştür. Sebebi ne diye bakacak olduğumuzda ı zayıf olduğu için kendini i olarak yansıtma yoluna gider. İşte bu anlamda biz i'nın zayıf bir ünlü olduğunu ve değişme eğiliminde olduğunu ele almamız gerekiyor. Peki telafi uzunluğu denen bir konumuz var. Aslında bu konu şununla ilgili bir olay. Şöyle düşünelim. Var ol ifadesi üzerinden gidecek olduğumuzda tek başına var, tek başına ol diyecek olduğumuzda dikkat ederseniz bu konu kapsamında var ol kelimesinin kendi içerisinde kısa bir şekilde bittiğini görürüz. Ama iki kelime birleşme yoluna gidecek olduğunda ya da hani ulamaya uğrayacak olduğunda, dikkat edin R ile bitiyor, O ile başlıyor. Bir şekilde bunlar birbirinin içine geçerek birbirini telafi etme yoluna gider. Var ol diyecek olduğunuzda oradaki A'nın bir şekilde uzadığını görürsünüz. Yani sesin hecesini, vurgusunu, özelliğini üstüne almaya çalışır. Var ol diyecek olduğunuzda orada bir ikinci uzunluk olduğunu, daha doğrusu bir uzamanın olduğunu görürsünüz. İşte bu uzunluğa biz ikincil uzunluk diyoruz ya da telafi uzunluğu diyoruz.
Aynı şekilde dağ kelimesi üzerinden düşünelim. Yumuşak G üzerinden. Daha doğrusu önce şöyle düşünelim. Dak kelimesi diyecek olduğumuzda, yani dak ifadesindeki yumuşak G, G olarak okuyacak olduğumuzda oradaki A'nın kısa olduğunu görürsünüz. Ama onu yumuşak G yaptığımızda, ki yapmışız sonrasında, aslında öncesinde tak olarak karşımıza çıkar. Tak ifadesi dağa dönünce oradaki A uzayarak kendini gösterir. Dağ diyecek olduğunuzda yumuşak G olduğu için A serbest kalır, bir şekilde bir uzunluk ortaya çıkar. Buna aslında ikincil uzunluk da diyebilirsiniz. Peki birincil uzunluk ne? Asıl buradayken ona da değinelim. Birincil uzunluk aslında başka lehçelerimizde de görülen bir şeydir. Örneğin Yakutça'da, Türkmence'de, Halatça'da görülebilen bir şeydir. Oraya gidecek olduğunuzda örneğin at diyecek olduğunuzda isim anlaşılır. At diyecek olduğunuzda hayvan anlaşılır. Ha, ikisinin sonunda da T var bu arada, öyle düşünün. Dolayısıyla bir tanesinin uzun okunması anlamı değiştiriyor. Bir tanesinin kısa okunması yine anlamı değiştiriyor. Burada birincil uzunluk söz konusu. Ama dağ kelimesinin dağ diye okunması ya da uzatılması, dikkat ederseniz herhangi bir anlam değişikliğine neden olmuyor. Ha, biz buna telafi uzunluğu diyoruz ya da ikincil uzunluk diyoruz. Diğer adı için söylüyorum. Genel olarak seslerinin birbirini etkilemesi diyecek olduğumuzda az önce örneklerde de gördük. Dudak ünsüzlerinin yuvarlaklaştırıcı etkisi, Y'nin daraltıcı etkisi, I'nın zayıf olup kendini değiştirme eğilimine girmesi vesaire falan şeklinde bakacak olduğunuzda aslında temelde sesler birbirini etkiliyor. Hatta bazen öğrencilerimiz soruyor. Hocam makine mi yazılır, makine mi yazılır? Bunu şöyle düşün. Sesler birbirini etkileyecektir. Makine doğrusu olacaktır. Neden? Dikkat et. Maki diyecek olduğunuzda i ile bitiyor mu? Evet. Peki i'den sonra Türkçe'de neyin gelmesi beklenir? Bak ince bir ünlü. O zaman e'nin gelmesi beklenir. Dolayısıyla i, e'yi çağıracaktır. Tutup da a'yı çağırmayacaktır. Demek ki bu kelimenin doğru yazımının makine şeklinde olması gerekiyor. Yani ses sesi etkileyecek. Türkçe'de genel olarak büyük ünlü uyumu var, küçük ünlü uyumu var. Yani kalın kalını çağıracak, ünlü ünlüyü çağıracak vesaire şeklinde bakacak olduğunuzda seslerin birbirini etkilemesini zaten doğru bir şekilde görürüz. Diğer bir konumuz yazımın etkisidir. Yazımın etkisi derken neyi kastediyoruz? Şöyle düşünün. Biz standart bir Türkçe oluşturmaya çalışırız. Özellikle İstanbul ağzı üzerinden. Bunu kitaplara geçiririz. Kural olarak öğretmeye çalışırız. Dil bilgisi kitapları yazarız. Bu kelime şöyle okunacak, şöyle yazılacak şeklinde. Dolayısıyla yazıda çocuk gördü. Zonguldak'a diye bu şekilde okudu. Ki öyle yazıyoruz. Zonguldak'a. Aslında kural şu, konuşma dili için söylüyorum.
Siz yazı dilinde bunu yumuşatmazsınız ama söyleyişte yumuşatabilirsiniz. Yani Zonguldak'a diye konuşabilirsiniz ama Zonguldak'a diye yazarsınız. Ama öğrencimiz ya da okuyucumuz Zonguldak'a ifadesini bir şekilde yazıda görünce söyleyişte de bunu gerçekleştirmeye çalışır. Yani Zonguldak'a gidiyorum diye konuşmaya çalışır. Yazının da söyleyişi etkilediğini görürüz. Dolayısıyla bu konu bununla ilgili bir olaydır. Son olarak başka dillerin etkisinin de ses olaylarına yol açtığını biliyoruz. Nasıl? Örneğin biz bugün tarihi gibi bir kelime kullanıyoruz. Ki yazım kuralları ile ilgili olarak genel yetenekte ya da ÖSYM'nin soruları arasında bir şekilde gördüğünüz bir soru olmuştur bu. Tarihi diyecek olduğumuzda. Biz biliyoruz ki oradaki şapkalı i Türkçe'ye ait bir husus değil. Dolayısıyla yabancı bir dil demek ki zamanında Türkçeyi etkilemiş ve biz bunu kullanmaya devam ediyoruz. Bugün var olan bazı kelimeler kar, kar, işte vesaire şeklinde adet, adet şeklinde gördüğümüz kelimelerin çoğu demek ki aslında başka dillerin etkisiyle bize gelmiş ve ses olaylarımızı, sesimizi, söyleyişimizi bir şekilde etkileme yoluna gitmiştir. Başka dillerin etkisi doğal olarak bu dilin üzerinde de vardır diyoruz.